Cuma sabahıydı. Güne bir önceki geceden kaynaklı ağır bir baş ağrısıyla başlamıştım. Bir demlik kahve içip biraz da çörekten atıştırıyordum. Sabahım online toplantılarla doluydu. Kamerayı kapalı tutabildiğim için çok mutluydum. Çünkü dürüst olmak gerekirse o eski gençliğim kalmamıştı ve sadece bir gecelik içki eğlencesi gerçekten ciddi anlamda dağıtıyordu beni. Neyse. Telefonum çaldığında öğle yemeğinden önceki son toplantıma giriyordum. Hızlıca sessize aldım ve dikkatimi dağıtmaması için yüzüstü koydum telefonu. Kameram zaten kapalıyken bir de dikkatim dağınık olamazdı toplantı sırasında. Toplantıdan sonra arayan numaraya geri dönüş yapmayı unuttum. Masamdan kalkıp kendime bir ızgara tavuklu bir salata hazırladım. Geri dönüp masama oturduğum sırada telefonum tekrar çaldı. Telefonu elime aldığımda 5 cevapsız arama gördüm. İkisi eşim Dylan'dan, üçü de tanımadığım bir numaradan gelmişti. Ne oluyor diye düşündüm. Çatalımı bırakıp hızlıca cevapla butonuna bastım. Arayan az önce de arayan tanımadığım numaraydı. Alo? Alo. Merhaba. Elisa Harding'le mi görüşüyorum? Dedi telefonun karşısındaki adam. Siz kimsiniz? Diye sordum. Ben Dedektif Phillips, polis departmanından. Aklım hemen Dylan'dan gelen cevapsız aramalara kaydı. Aman tanrım. Ona bir şey mi olmuştu? Bir trafik kazası mıydı? Bir çatışma mı? Kahretsin. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi atıyordu. Boğazıma taş gibi oturan kelimeleri zorlukla çıkardım. Eşim iyi mi? Diye sordum. Ne? Dedi dedektif açıkça şaşkın bir şekilde. Eşim dedim sessizce. Onun için mi arıyorsunuz? Aa, hayır efendim. Şükürler olsun diye derin bir nefes aldım. Size nasıl yardımcı olabilirim? Efendim, oğlunuzu bulduk, dedi karşıdaki adam. Pardon, diye cevap verdim. Oğlunuz efendim, onu bulduk. Dün gece karakola geldi ve bu sabah onu kesin olarak teşhis ettik. Dedektifin sözleriyle aklım alt üst olmuştu. Yanlış Alisa Harding'i bulmuş olmalılardı diye düşündüm. Benim bir oğlum yoktu. Hiç çocuğum olmamıştı. Dylan ve ben asla çocuk istememiştik. Güzel bir hayatımız vardı. Sadece ikimiz ve köpeğimiz Gus. Maddi durumumuz iyi. Canımız istediğinde seyahate çıkabiliyoruz. Ayrıca hiç içgüdüsel olarak ebeveyn olmak istemedim. Ve ailemin düşündüğünün tam aksine bunda da yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Alo, efendim, söylediklerimi duydunuz mu? Dedektifin sesi düşüncelerimden sıyrılmama neden oldu. Evet ama... Lütfen karakola gelin. Eşiniz zaten yolda.
Sanırım yanlış numarayı aradınız Dedektif Phillips, dedim. Kahretsin diye küfretti. 563 Pine Tree Court'ta yaşayan Elisa Harding değil mi? Dedi. Evet ama o iyi diye cevap verdi dedektif lafımı bölerek. Gerçekten yanlış aradığımı sanmıştım. Kesinlikle aradığım Harding sizsiniz. Lütfen 555 Wilson Avenue'daki karakola gelin. Ben daha başka bir şey söyleyemeden telefon kapanmıştı. Telefonu kulağımdan uzaklaştırıp şaşkınlıkla bakıyordum. Gerçekten de aradıkları Harding ben miydim? Hiçbir anlam veremiyordum. Daha da anlamsızı Dylan'ın da karakola gidiyor olmasıydı. İş kıyafetlerimden sıyrıldım ve hazırlandım. Gus ben hazırlanırken etrafımda dans ederken ona bir ödül maması verdim ki evde yalnız bırakıldığı için bana kızmasın. Dışarısı Kasım ortasında bir öğleden sonrası için garip bir şekilde ılık bir rüzgarla doluydu. Bu hava bile bir şekilde yanlış hissettiriyordu. Aracımı yapraklarla kaplı sokaklarda sürerken ellerim bütün yol boyunca titredi. Binanın önüne park edip sokağa adım atar atmaz adımı duydum. Döndüm. Dylan yüzünde kocaman bir gülümsemeyle bana doğru koşuyordu. Onu neredeyse tanıyamadım. "Lisa, Tanrım seni iki kez aramaya çalıştım. Neden açmadın?" diye sordu. Tüm sabah toplantıdaydım dedim. Onun bu mutluluğu beni şaşırtmıştı. Dylan, ne oluyor? Dedektifle konuşmadın mı? Diye sordu elimi tutarak. Beni binanın cam girişine öyle bir çekişle götürdü ki birkaç kez neredeyse tökezleyip düşecektim. Evet ama anlamıyorum dedim nefes nefese. Burada ciddi bir sorun vardı. Onu bulmuşlar Liz diye haykırdı Dylan kapıyı açarak. Logan'ı bulmuşlar. Logan, Logan. Bu kelime kafamda dönüp duruyordu. Logan. Onu bulmuşlar. Burada neler oluyordu? Duraksadım ve elimi Dylan'ın elinden çektim. Bu adam eşime benziyordu. Ama kesinlikle onun gibi davranmıyordu. Dylan dur! Dylan yürümeyi bıraktı ve kafası karışmış bir şekilde bana baktı. Liz, ne oluyor? Beni duymadın mı? Logan'ı bulmuşlar. Neden böyle garip davranıyorsun? Dilimle dişlerimi ısırarak bir küfürler selini salma dürtümü bastırdım. Garip davranan ben değildim. Neden bunu göremiyordu? Logan da kimdi? Biz neden buradaydık? Derin ve ölçülü bir nefes aldım. Dylan, ne olduğunu bilmiyorum. Logan'ın kim olduğunu da bilmiyorum ve neden onu bulduklarına bu kadar önem vermemiz gerektiğini de anlamıyorum. Sözlerim tokat gibi yüzüne çarpmıştı. Dylan irkildi ve büyük bir tiksintiyle bana baktı. Gözleri karardı ve bana doğru eğildi. Sıcak nefesi yüzüme çarparken alçak bir sesle konuştu. Lütfen, şimdi sırası değil. Sadece benimle gel.
Arkamı dönüp gitmek istedim ama yapmadım. Keşke yapsaydım. Son 4 gün bana bir şey öğrettiyse o da polis karakolunda Dylan'ın peşinden gitmenin hayatımda yaptığım en büyük hata olduğuydu. Ama içimde bir şey onunla gitmem gerektiğini söyledi. Belki de merak, belki de bir cevap arayışı. Dylan'ın tavrındaki o aciliyet, keşke kaçsaydım. Onun yerine peki dedim sessizce. Asansörle ikinci kata çıktık ve çift kanatlı kapılardan bir resepsiyon alanına geçtik. Dylan masanın arkasındaki bir polise yaklaştı. Bay ve Bayan Harding, Dedektif Phillips ile görüşmeye geldik, dedi. Polisin yüzü aydınlandı. Evet tabii ki sizi bekliyor. Doğrudan ofisine geçebilirsiniz, dedi. Elindeki kalemiyle doğrudan bir dizi bölme arasından düz bir yolu işaret etti ve Dylan ile yürümeye başladık. Yürüdükçe bacaklarım titremeye başlamış, içimi bir korku kaplamıştı. Bölmelerdeki oturan polisler durup bize bakıyordu. Hatta biri ağlıyordu. Yanaklarından dökülen yaşları bir kağıt mendille siliyordu. Bu kadar abartıya ne gerek vardı? Ofis kapısı biz daha oraya varmadan açıldı ve 40'lı yaşlarda hafif göbekli ve sakallı bir adam bize gülümseyerek baktı. Burada, içeride dostlar, gelin gelin, sizi sabırsızlıkla bekliyor. O kadar heyecanlıydı ki neredeyse bulaşıcıydı. Ta ki heyecanlanacak bir şey olmadığını hatırlayana kadar. Ne oluyorsa gerçekten çok tuhaftı. Dylan önden gitti. Eşikten adımını attı ve küçük ofise girdi. Vücudunun önce gerildiğini, ardından bir nefesle rahatladığını gördüm. "Gerçekten sensin!" diye bağırdı. Sesi titreyerek, "Liz, bu o! Bunca zamandan sonra oğlumuz eve döndü." Ofise çekingen adımlarla girdim. 6 ya da 7 yaşlarında bir çocuk bir sandalyede oturmuştu. Kıvırcık koyu saçları dağınık bir çocuktu. Bir elinde bir meyve suyu kutusu, diğerinde yıpranmış bir peluş oyuncak tutuyordu. Solgundu. Ama yanakları doğallık dışı bir şekilde kırmızıydı ve bize şimdiye kadar gördüğüm en karanlık ve en kocaman gözlerle bakıyordu. Onu görmek karnıma bir yumruk yemişim gibi hissettirdi. İçimde korku bir elektrik akımı gibi tüm vücudumu dolaşmıştı. Bu çocuk her kimse kesinlikle benim oğlum değildi.